Herkese selam beyler bayanlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da Chapter 3 sezon 3'ün komik anlarına ve fail anlarına bakacağız ve tepki vereceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu video özel 300 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca içerik mağazasından bir şey satın almadan önce sağ alt köşeden Ermoon kodunu kullanmayı unutmayın. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi videomuza geçtik arkadaşlar. Faiz'e tepki vereceğiz. Biliyorsunuz komik anları yapan M Pro ve bir Almanımız var. Sakin ol kral. Birazcık sesini açayım da bunlar da çok bağırma olduğu için sizlere ısrar etmek istemiyorum arkadaşlar. Oh my god, gerçekten oğlum ne güzel vurdu lan.
SMG bullets.
Aga be. Abi bu kurtlar çok tit ya. Bu kurtlar aynısı sürekli bana da saldırıyor videolarda. Ben bunun yüzünden bir oyun ölmüştüm abi, hatırlıyorum.
Legendary chest right here.
Adam var lan. Oh. Öldürecek zannettim abi.
My God, I'm literally so mad right now.
Ne dedi oğlum? No builds'in zararları o arkadaşlar. No builds'eniz build atamıyorsun.
Nie, spierdalaj! Przepraszam. Boże, przepraszam, że ktoś spał i was...
Nece konuşuyor lan o?
Cara, que isso?
Rusça mı konuşuyor? <gasps>
Are you f***ing dumb?
Bence de. Bence de dumb.
Es que de verdad. No podéis ser más inoportunos, de verdad os digo, ¿eh?
Come on then. Öldü abi orada. Adam öldürdü ama öldü. Hadi bir tane daha noskop gelsin. Aa, noskop değil. Heavy Sniper bu sezon çıkıyor mu ya? Bu sezon vardı Heavy Sniper ama kalktı sanki, değil mi? Oğlum Heavy Sniper kalktı mı lan beyler? Heavy Sniper kalktı diyenler yoruma 1, kalkma diyenler 2 yazabilir mi? Merak ediyorum şu anda kalktı mı kalkmadı mı? Her şeyden bu arada. Normal oyunda da. Ya ben normal oyun girmiyorum bayağıdır. Ondan görmüyor olabilirim. Vursana lan. Nice. Reis'in arkada gitar var ha. <laughs> Aa amcam. Yok lan amca değilmiş.
It says an error occurred in the following application.
Look at Daisy. <laughs> Somebody clip this.
No.
Behind us, outside. Yep.
Bu nasıl skin lan?
On me. Running.
Get back here.
Ya çok güzel öldürdü. Oğlum bu nasıl skin lan? Skin'e bak oğlum, kafasının üstüne vursan kafaya gidecek. Aa, Kato bu Alman.
Boom.
Güzel vurdu abi. 188 çaktı kafaya, güzel vurdu. Nice.
Ich hab den ja komplett geschickt.
Diga. Ha, no bull çünkü.
Nicht, ne? Der Gegenpush.
Nice. GG abi. GG Tommy. Oğlum görünüyor ki lan. Aga be. Bu ne lan, anime kızı koymuş arkaya. Niye anime kızı koymuş arkaya? Kız da değil ha o. O kız değil de erkekti. Ona rağmen öyle koymuşlar. Aa, bu domuzlar çok vuruyor lan. Domuzlar tırdan daha fazla vuruyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Aa, bu anime koymak moda mı olmuş peki? Herkes anime koyuyor. Herkes anime koyuyor lan ekranında böyle konuşan şey olarak. Vursa çok iyi olur. Oo. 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 Çok iyi abi. Ben no scope atmıyorum bayağıdır ya, onu fark ettim. Hadi. Onu oradan vurursa helal olsun. Helal olsun. Kız değil mi lan bu? Kız aynen. Burası niye Arap havası var? Değişik. Aa, bunlar şans ya. Şans, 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 şans. Mr. Sparrow amcamız.
Oh, Jesus Christ, that was...
Jesus Christ harbi amca. Sen yani kaymaya gelmişsin oyuna ya. Bu ne lan? Oyunun rengi niye böyle? Nasıl öldü lan? Oyunun rengi ne kadar güzeldi. Bin, bin. Sen mümkünse gülme reis, olur mu be? Ayıp olacak ama sen mümkünse gülme, olur mu ya lütfen.
Ne yapacak? Aa, zon dışına attı. Aga abi, abi yapmayın. Bambilere win salın ya. Bambilere win salın abi ya. Kimse Bambilere win salmıyor. Bambilere win salan tek benim. Salan. Şimdi tekrar naklanır kesin. Ha? What? Uçan tekne mi?
I guess he didn't enjoy it.
Uçan tekne yapmışlar lan.
Oh, I got headshot sniped and we ate the bullet. Yum, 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 delicioso.
What the fuck? What the fuck? Aa, bu imkansız ya. Benim hiç böyle şatım yok abi. Kıskanıyorum beyler bunları. Benim hiç öyle şatım yok. Çok güzel vuruyor ya. Sniper ustası olmak istiyorum. Ama arada sniper yok ya. Arenada eskiden çok fazla trollerdik adamı sniper'la. Kesin 3 kişi çıkacak. Aa, soloymuş. <laughs> Orada bir 5 kişi çıksa ne kadar komik olurdu değil mi? 4 kişi pardon. Ne? Ölmemesi lazım lan orada. <laughs> Adam anlamamıştı abi. <laughs> Aga be.
Wait, this is
Wait, we gotta get him with the tree.
Avustralyalılar.
There's a tree on the left, I need it.
Bura böyle atamıyorsun. Aa, böyle öldürebilir mi ki? <gasps> Oğlum buna bütün build'i kırıyormuş lan. Oha. Oha, bu çok iyiymiş. Çok iyiymiş lan. Abi Avustralya'da, Okyanusya'da turnuva oynamak kolay oluyor ya. Ölecek mi? Ölmedi. Jesus Christ.
Shot a fireball jutsu at us.
Niye teaming yapıyorsun lan? Niye teaming yapıyorsun lan? Teamingçi çıktı arkadaşlar. Cyber PK report ediyorum buradan. Lütfen banlayın Cyber PK'yı. Fortnite Amerika yetkilileri. Olmaz abi, teaming yaptı, puan aldı. <laughs> Edit çok güzel olmuş abi ya. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle komik anlar istiyorsanız haftada bir atmayı planlıyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.